Açılış merasimi de en hayırlı merasimdir. Biz lisedeyken Yasin suresinin şu ayetini anlayamıyor idik. Ve şemsü tecri li müstekarril leha zalike takdirul azizil alim. Güneş kendisi için tayin edilmiş belirli bir yörüngeye doğru hareket etmektedir. Ama ben lisede okurken güneş sabittir. Bilimsel çalışmaların sonucu bu idi. Güneş sabittir, diğer 9 gezegen onun etrafında dönmektedir. Ve diyorlardı ki Kur'an bilime uymuyor. Halbuki bilim Kur'an'a uymuyordu. Ne oldu 1982 yılında? Gökbilimciler, astronomlar tespit ettiler ki güneş hareket etmektedir. Hatta belirli bir yörüngeye doğru limüstegarrillehe. Birkaç gün önce bu ayeti yapay zekaya yazdım. Dedim ki bunun hikmeti nedir, nasıl açıklarsınız? Yapay zeka şaşkınlıklar içerisinde, hayretler içerisinde cevaplar verdi bana. Bunun 1400 sene önce bilinmiş olması imkansız diyor. Bunu yapay zeka söylüyor. Yapay zeka bazı zekaları geride bırakmış durumda. Bunun bilinmesi mümkün değildir diyor. Bilim bunu 1980'li yıllarda ancak bilebildi diyor. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Efendim izninizle efendim.